Aynı düzlemde verilen x, y, z vektörleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Eşitlik diyebilmemiz için vektörün yönü ve büyüklüğü aynı anda eşit olması gerekiyor. Bakalım x eşittir y vektörü. Vektörel büyüklüklerin eşit olduğunu söylüyor. Bakalım yönü x'in sağa doğru, y'nin aşağıya doğru. Bu yanlış. Yönü tutmadığı için. İkinci durumda da şöyle diyor. X'in büyüklüğü z'nin büyüklüğünün iki katına eşittir. Bakalım x'in büyüklüğü 2 birim. Z'nin büyüklüğü 2 katına eşit olması gerekiyor dedik. Z'nin büyüklüğü de 1 birim. 2 çarpı 1 2 birim yapar. Eşittir. Bu doğrudur. Y vektörü eksi 2z vektörüdür. Bakalım Y vektörü ne demiştik? Yönleri eşit olması gerekiyor. Y vektörü aşağıya doğru. Z vektörünün başına eksi geldiği için vektörü ters çevirmemiz gerekiyor. Artık vektörümüz aşağıya doğru bir birim oldu. Başında da 2 katsayısı olduğu için vektörümüz aşağıya doğru 2 birim oldu. Y vektörüne benzediği için 3. yargımız da doğru. D seçeneği.